Yılın ilk on ayının enflasyonu zaten biliyorsunuz. iki aycık kalmış sadece.
Evet.
İki aycık kalmış. Diyorsunuz ki iki ayında ilavesiyle bu on ayını biliyorum, iki ayı daha şey yapınca on iki ayın enflasyonu kaç olacak? Bizim Merkez Bankamız on sekiz tahmin ediyor iki bin yılında. O sayı otuz altı çıkıyor. Şimdi tabii şimdi
Sonra da seksen altıya kadar çıktı biliyorsunuz.
Kur korumalı mevduatın geldiği zaman.
Evet.
ondan birkaç ay önce evet bu tahmin.
Oysa.
Şimdi yani bu kadar gayri ciddi çalışan, bu kadar öngörüsüz bir şey, yani bunların yaptığı politikalara kimse güvenmez. Yani Merkez Bankası zaten orada bitiyor. Yani e, bir şey tahmin ediyorsunuz ve bu kadar yanılıyorsunuz. Hedefiniz beş ama diyorsunuz beş hedefliyoruz ama on sekiz çıkacak, kusura bakmayın.
Onda yasal bağlayıcılığı var.
Evet, iki ay sonra otuz altı çıkıyor ve o zaman otuz altı çıkınca görevliler çıkıyor televizyon, diyorlar ki ya böyle çıktı ama aşırı bir şey oldu, geri gelecek, merak etmeyin. Ocak ayında bir sonraki için, yani şu an girmekte olduğumuz ayda negatif enflasyon çıkacak diyorlar.
Göksel aşağınız.
Cumhuriyet tarihinin en yüksek enflasyonundan biri çıkıyor o ayda.
on üç. Tek bir ayda yüzde on üç.
Böyle.
Evet.
Şimdi yani bu kadar öngörüsüzlük, bu kadar ciddiyetsizlik, yani şimdi siz bunları yaptıktan sonra hala görevde kalıyorsanız zaten bu piyasada iş yapanın, tüketicinin, vatandaşın size güvenmesi mümkün değil. İşte diyor yatın bir uyuyun, altı ay sonra yanınızda enflasyon düşmüş olacaktı.
Ama hocam İstanbul Finans Mer- Finans Merkezi ile uğraşıyorlar yani o Göksel Aşan'ın
Uyanıyorsunuz çok da artmış.
Evet. Mesela şöyle diyelim hocam.
önemli görevlerinden bir tanesi o. Onun için enflasyonu biraz saptırmış olabilir.
Yani e, şey Ankara'yı biraz ihmal ettik ama hani şöyle bağlayayım.
on dört on beş puan kadar aylık.
Hani mesela iktidar sürekli ekonomi de dahil edeceğim. Birçok alanda muhalefeti vizyonsuzlukla suçluyor. Biz TOGG yapıyoruz. E, uzaya kendi uydumuzu gönderiyoruz. E, uçak gemisi yaptık. Tam değil ama onların şeyle söylüyorum, jargonla söylüyorum. Savunma sanayinde ciddi bir başarımız var ve bunu dünyaya pazarlıyoruz. Aynı zamanda uluslararası finans merkezi yaptık. Bunu dünyaya açtık. Bütün dünyadaki büyük finansal kuruluşlar gelecek diye iddialarda bulunuyor. Ee, işte onun dışında yollar, köprüler, şunlar bunlar çok böyle söylem var. Mesela bu uluslararası finans merkezi. Mesela bu buradan girersek yani bunun gibi şeylerde böyle büyük iddialı talepler olmuyor. Sadece muhalefet, bu arada bunların tabii birçoğunun yanlış bilgilendirmesi var. O kısmı size bırakacağım ama onun harici muhalefet sadece eleştiriyor ve biraz daha soğan diyor. Ve sonunda işte TOGG mu soğan mıya dönüyormuş. İkisi de olsun zaten ve dediğiniz gibi de biri olunca zaten diğerinin olması lazım ama yine de yani acaba böyle daha iddialı fikirler mi olmalı yoksa ya kardeşim ne iddialı fikri diyorsun, daha vatandaş soğan da bulamıyor. Yani şey algıyı bırakalım mı? Nasıl?
AK Parti iktidarı zamanında iyi yapılan şeyler oldu, kötü şeyler de yapıldı. Bizim iddiamız biz çok daha iyisini yapacağız. Onun için göreve talibiz. E, bir de tabii iyi yapılan, kötü yapılan hepsini bir araya koyuyorsunuz. Sayılar yalan söylemiyor. İşte Türkiye bir iken iki olmuş, Bulgaristan birken beş olmuş, Romanya birken dört olmuş, işte Polonya birken dört. Neyse yani o sayılar çok artmış. Yani belli ki Türkiye mukayese olarak hem Avrupa ülkelerinden, Doğu Avrupa ülkelerinden hem de Asya ülkelerinden daha az büyümüş, gelişmiş. Tabii ki her ülke büyüyor, gelişiyor. Zaten o işin doğasında var. Ama Türkiye mukayese olarak başarısız olmuş. Bir de bazı mevzularda vatandaşı yanıltmak, göz boyamak var. Şimdi finans merkezi onlardan biri. Bazı ürünlerde, teknoloji ürünlerinde Türkiye gerçekten aşama gösterdi. Ama bazılarında biraz önce söylediğim gibi bir şeyler üretiyorsunuz ama mukayese olarak avantajınızı geliştiremediğiniz için o kadar yüksek fiyat üretebiliyorsunuz ki onun size bir yararı olmuyor ekonomimize. Yani bir şey üretmişsiniz ama bütün karı size o, o parçaları satan yabancılara etmiş. Siz sadece burada montesini yapmışsınız ama bir şey kazanamamışsınız. E bu bir zenginlik değil. Şimdi ama finans merkezi tamamen bir kepazelik. Çünkü inşaat yapmakla finans merkezi olunmuyor. Yani bina yaparak üniversite olmadığı gibi bina yaparak finans merkezi de olamıyorsunuz. Finans merkezi olmanız için insanların sizin hukukunuza inanması lazım. Sizin, sizin ekonominize güvenmesi lazım. Para biriminize değer vermesi lazım. Şimdi Türkiye'de bunun hiçbiri yok. İnşaat yapılıyor ve ondan sonra bunu yaptık, finans merkezi oldu. Tamam, Türkiye finans merkezi oldu, yaptınız. E, içinde finans var mı?
Yani para var mı demek istiyorum.
<laughs> Yabancılar, yabancılar e, güvenip geliyorlar mı? Bir yeni bir finans merkezi olsun, orada bir e, alışveriş olur, para akımı olur, onlar geliyor mu? Hayır. Ama biz binaları yaptık, adını da finans merkezi koyduk. O binaları yapın, adını başka bir şey koyun, o olsun. Yani üniversite deseniz o üniversite binası olur ama üniversite olmaz. Yani finans merkezi binası yapmakla finans merkezi, üniversite binası yapmakla üniversite yapılmıyor maalesef. Yani Türkiye'nin maalesef problemi o. Ee, AK Parti bu inşaat meselesini çok iyi beceriyor. Ve her şeyi bir inşaat olarak ve inşa, inşaat fırsatı bir rant kapısı olarak görüyorlar. Biz üniversiteleri yaptık, üniversite oldu ama içinde hoca yok, eğitim verilmiyor iyi, mezun olanlar iş bulamıyor, ciddi bir beceri uyuşmazlığı var ama sorun yok, üniversite yaptılar. İşte ticaret merkezi yaparlar, <laughs> finans merkezi yaparlar, olmuyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim, biraz komik bir şey ama Sayın Cumhurbaşkanı baş müteahhit gibi. Yani sürekli bir inşaat yapma halinde ve şimdi vatandaşın yarısı da asgari ücret kazandığı için, asgari ücreti de devlet belirlediği için aynı zamanda işveren gibi de yani maaşı da o belirliyor. Sürekli inşaatlar yapılıyor. Vatandaşın hepsini de asgari ücretle eşitlemiş durumda. Böyle bir sistem. Ben sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Evet. Yok estağfurullah. Ee, benim aklıma şey geldi siz onu söylerken. Aliyev'le trende gezerken Cumhurbaşkanı e, orada e, Türk müteahhitlerin yaptığı binaları görüyor. Onu da servis ediyor daha sonra. Sanki bilmiyormuş gibi. Ya bizimkiler buraya da mı geldi? Ne kadar güzel binalar yapmışlar diye.
Bakü'ye diyorsunuz.
Bakıyor evet şey. Ee, Şimdi bir üç dört dakikamız var reklama. Ee, Erdal abiye reklamdan sonra söz vereyim. Senin e,
O zaman ben daha böyle şey...
Ben bir şey söylüyorum inşaatla ilgili. Bakın, gelişmiş bir ülke iyi inşaat da yapar. İnşaat kötü bir şey değil.
Altyapıya da çok ihtiyacımız var.
Tabii. Yani inşaat yapmakta sorun yok. Onu da iyi yapalım, çok iyi yapalım. Ama sadece inşaat yapmayalım ve inşaat yapınca başka şey yaptığımızı zannetmiyorum. Çünkü inşaat belli bir zaman sonra çokça geri dönümü olan bir şey değil. Altyapı gereklidir. Kalkınmak için altyapı yaparsınız. Ama inşaatla üniversite, inşaatla finans merkezi olmuyor. Ama inşaat sektörümüzde kötülememek lazım. O da önemli bir şeydir. Orada da iyi olalım, başka şeylerde de iyi olalım.
az önce söyleyecektim. E, bu Bakü meselesi olunca kaynadı arada. Bu Nurettin Canikli'nin tweetlerinden bir tanesinde şey vardı. Şimdi aklıma geldi. Burada da konuştuk. Ee, Murat hatta onunla ilgili uzun bir tweet atmıştı. Londra'da para yok ki siz nereden e, para bekliyorsunuz diye. Şimdi aslında orada bir itiraf da var. Ee, yani biz de iktidara gelsek, yani bir umut da vaat etmiyor vatandaşa. Biz de iktidara gelsek zaten dünya öyle bir kötü durumda ki biz yine yatırım çekemeyeceğiz ama onlar da çekemeyecek. Yani iyi de değil de kötü de birleşeceğiz.
Çırpınma şeyi yani. Ya bu, bunu şuna benzetiyorum.
Zin itirafı.
Bir oğlan e, kızı, kız, sevgililer ama kız artık ayrılmak istiyor, gitmek istiyor. E, uzunca bir süre ilk süreçlerde kendisi ne kadar iyi olduğunu anlatıyor. Güzelim, hoşum, şuyum, buyum. Sonrasında artık olmuyor bu iş, belli ki gitmiyor. E, işte diğer gittiğin kişi de kötü, onun da şu tarafı böyle, burası böyle diye <laughs> çirkefleşme, kötüleşme şeyi. Yani artık sadece elinde tutmak için e, o durumu yapar hale gelmiş. E,
Ya da daha kötüsü, sen de bir şeye benzemiyorsun, başkasını bulamazsın belki. Biraz da o da var.
ha, e, e,
Yani
Evet,
onu diyor
Türkiye'yi
yak-
yani, evet, evet.
kötülüyorlar.
yakıştırmıyor.
Yani Türkiye'yi kötülüyorlar.
Evet.